Bir romanda okumuştum. Buna benzer bir şey. Cildi parlak, kağıt kaplı, pahalı bir kitaptı. Ne olmuş su dolmuşsa.
Burayı dinletmeniz lazım. Çünkü Tarsus, evet.
Bir çok önemli iki isim daha.
Ve etkinlik de çok güzel geçiyor. Birazdan biz de sahne alacağız.
Çok beğendim gerçekten. Çok güzeldi, çok eğlendik. Bir daha bekliyoruz.
Moğolları oldum olası çok beğenirim. Çok severek de dinlerim. Bugün onlar için geldim özellikle. Bir şey yapmak için geldik.
Buradayız ve yapmaya da devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum kendilerine.
Ben Moğollar grubundan Taner Öngür. altmış dokuz yılından itibaren gruptayım. Yani grubun sözcüsü olarak konuşuyorum. Ee, bir kere bu e, Tarsus'un Kurtuluşu'nun yüz birinci yılında burada olmaktan çok mutluyuz. Bu harika bir şey.
Ve beni de inanılmaz duygulandıran Moğollara teşekkür ederim. Ama halkım için bir söz verdim. Tarsus Belediyesi'ni halk yönetecek. Tarsus Belediyesi halk ne istiyorsa onu yapacak demiştim. Mayıs ayında o sahil kentimiz ki bu bir ayıptır, otuz yıldır önümüzü engelleyenlerde yeni bir mücadele başladı. Bu mücadelenin adı Tarsus'un hakları. Ve bu hakları alma mücadelesinde hepinizin ama hepinizin hep birlikte hedefe kilitlenmesi gerekiyor. Sizleri çok seviyorum, saygılarımı sunuyorum.
Çok güzeldi, beğendim. Uzun zamandır takip ettiğim bir grup. Kendilerini çok beğeniyorum. Özellikle Cahit Hoca benim için efsanedir. Onun dışında başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bizi böyle güzel konserlerle buluşturduğu için.
Beğendim, çok güzel. Her zaman böyle insanların olması lazım Türkiye Cumhuriyeti'nde.
Vallahi ben zaten Moğolları çok severim. Bugün de konser harikaydı. Yani bir Moğollar konserinde bulunmaktan çok mutluyum.
Çok güzel bir konserdi. Zaten Moğolların takipçisiyiz. Teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza bu güzel gün için. Renkli geçirdik bugünü. Teşekkür ediyorum.
Eski tarihi andıran çok güzel şeyler vardı, örnek şeyler. Mükemmeldi yani.
Çok teşekkür ediyoruz. Konser çok güzeldi. Belediyemize teşekkür ediyoruz. Mesajlar ayrıca güzeldi. Moğollara çok teşekkür ediyoruz.
Bir temennimiz daha var. Tarsus'un il olma düşüncesi var. Umarız seneye geldiğimiz zaman il olmuş oluruz Tarsus. Onu bir daha kutlarız.